Beklediğini öğrenmişler ve Amasya'ya hareket etmişlerdi. Beraberindekilerle Amasya'ya gelen Ali Fuat Paşa ile Rauf Bey coşku ile karşılanmışlardır. yirmi bir yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz gecesi. Saraydüzü Kışlası'nda kumandanlık dairesi. Aynı gece yarısı Mustafa Kemal'le konuşmaktadırlar. Önce uzun uzun durum değerlendirmesi yaptılar. Rauf Bey Ege'deki durum hakkında ayrıntılı bilgi verdi.
Netice olarak Ege'de de halkın durumu zor paşam. Ancak öne düşüp yol gösteren oldukça her an mukavemet teşkilatları kurup millet savaşacaktır. Miralay Bekir Sami ve Kazım Beyler de geceli gündüzlü çalışıyorlar.
Öyle görünüyor ki bütün vazife bizlere ve memleketin münevverlerine düşüyor.
Evet paşam.
Görüşmeleri devam etmektedir. Mustafa Kemal arkadaşlarından bilgiler alıyor, fikirlerini soruyor ve görüşlerini belirtiyordu. O, girişim ve uygulamaların bütün milletin birlik ve beraberliğini temsil edecek bir heyete bağlanmasını şart görmekteydi.
Bunun için bütün Anadolu ve Rumeli Milli Teşkilatlarını birleştirerek bir merkezden temsil ve idare edilmek üzere Sivas'ta umumi bir kongre toplanmalıdır.
Doğrudur Paşa Hazretleri.
Önemli kararların arifesindeydiler. Bu arada Mustafa Kemal'in karargah erkanı da yoğun bir çalışma içerisindeydi. Sabahlara kadar çalışıyorlardı. Emirler saniyesi saniyesine yerine getiriliyor ve devamlı şifreyle haberleşme yapıyorlardı. Ve her şey tamamdır. Yalnız Ali Fuat Paşa Konya'daki on ikinci Ordu Kumandanı Mersinli Cemal Paşa'nın, Mustafa Kemal de Erzurum'da on beşinci Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir Paşa'nın görüşlerini alacaklardır. Sonra onlar iki kumandanla da haberleştiler. Konya'daki on ikinci Ordu Kumandanı Mersinli Cemal Paşa yanlarında olduğunu, isterlerse halka silah ve cephane de dağıtabileceğini bildirmişti. Erzurum'daki Kazım Karabekir Paşa da alacakları karara tamamen uyacağını belirtirken, Amasya tamiminde Erzurum'da toplanacak kongrenin de zikredilmesini rica etmişti.
Mustafa Kemal o gece Cevat Abbas'ı çağıracak, önce biraz düşünecek, sonra ağır ağır konuşacaktı.
Toparlayalım. Yaz çocuk.
Her cümlesi bir dinamitin patlayışı gibidir.
Bir. Vatanın tamamiyeti, milletin istiklali tehlikededir. İki. Hükümet merkezi deruhte ettiği mesuliyetin icabatını ifa edememektedir. Bu hal milletimizi mağdum tanıttırıyor. Üç. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Dört. Milletin halini, sesini ve hukukunu cihana işittirmek için her türlü tesir ve kontrolden azade bir heyet-i milliyenin vücudu elzemdir. Beş. Anadolu'nun en emin mahalli olan Sivas'ta milli bir kongrenin süratle toplanması kesinleşmiştir. Altı. Bunun için tekmil vilayetlerin her livasından milletin itimadına mazhar üç murahhasın mümkün olan süratle yetişmek üzere hemen yola çıkartılması icap etmektedir. Yedi. Her ihtimale karşı keyfiyetin bir sırrı milli halinde tutulması lazımdır. Sekiz. Vilayat-ı Şarkiye namına on Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. O tarihe kadar diğer vilayetlerin temsilcileri Sivas'a vasıl olabilirlerse, Erzurum Kongresi'nin azası da Sivas İçtimai Umumiyesi'ne dahil olmak üzere hareket eder. Hepsi bu kadar Cevat.
Mustafa Kemal'in hazırladığı bu müsvedde Amasya tamiminin esasını teşkil edecekti. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on dokuzu yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuza bağlayan gece. Onlar Amasya Kışlası'nın yanındaki eski bir binada karanlık bir odada tarihi toplantılarını yapmaktadırlar. Miralay Refet Bey de o gün gelmiştir.
Hamdolsun işlerimiz tamamlandı. Artık kararımızı imzalayabiliriz. Hadi. Buyurun Rauf Bey.
Ben misafir olarak bulunuyorum paşam. Bilmem ki kendimde böyle bir selahiyet.
Bu tarihi bir hatıradır Rauf. O bakımdan
Peki paşam.
Sonra tamimi Refet Bey'e uzattı. Oysa özellikle Sivas Kongresi'ne takılmıştı.
Böyle bir kongrenin yapılmasındaki maksat ve faydayı anlayamadım. Kongrenin icabında bir hükümet teşkil edeceği anlaşılıyor. Acaba siz de böyle mi anlıyorsunuz?
Evet Refet Bey, ben de öyle anlıyorum.
Peki paşam.
Refet Bey imza gibi bir işaret koymuştu.
Hayırlı olsun.
Memleket ve millet için hayırlı olsun.
yirmi bir yirmi iki Haziran gecesi tarihi Amasya Tamimi imzalanmıştır. Bir gaz lambasının aydınlattığı karanlık bir odada imzalanan bu tamim sonra tarihin seyrini ve bir milletin kaderini değiştirecektir. Amasya Postanesi bir tarihi yaşamaktaydı. Bir taraftan gerekli mülki ve askeri makamlara bilgi veriliyor, kongre davetiyeleri çıkarılıyor, diğer taraftan şifre telgraflar birbirini izliyordu. Vatanın tamamiyeti, milletin istiklali tehlikededir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İstanbul'daki bazı önemli kişilere de özel mektuplar gönderilmekte ve Mustafa Kemal özetle şöyle demektedir. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak mecburiyetindedir. Birkaç gün sonra Ankara. Ali Fuat Paşa Ankara'ya dönmüş, Mustafa Kemal Amasya'dan Erzurum'a hareket etmek üzeredir.
İngiliz temsil heyetinden bir yüzbaşı sizi görmek istiyor paşam.
Gelsin.
Alın.
Selam general.
Evet.
Kolordumuzun bazı birlikleri depolardan muhtelif yerlere silah ve cephane nakletmektedirler. Mondros mütarekesine göre bunu yapamazsınız. Bu uygulamayı hemen kesmenizi ikaz ediyorum.
Sizin rütbeniz ne?
Yüzbaşıyım.
Kimin karşısında bulunuyorsunuz?
Bir generalin.
Size rütbenin beynelmilel olduğunu öğretmediler mi? Önce piponuzu söndürüp cebinize koyun ve ayağınızı ayağınızın üzerinden indirin. Ondan sonra söylediklerinizi tekrarlayın.
Unutmayınız ki ben aynı zamanda işgal kuvvetlerinin bir temsilcisiyim.
Anlaşıldı. Size rütbenin beynelmilel olduğunu öğretmemişler. Posta!
Buyurun paşam.
Bir hafta katıksız.
O ne demektir?
Ne demek olduğunu öğrenirsiniz.
Benimle beraber gelin. Fakat ben...
Evet siz! Askerliğin A harfinden bile haberi olmayan bir zabitsiniz. Çıkın dışarı! Size öğrenmeniz gereken şeyi öğreteceklerdir.
Onu merkez kumandanlığına teslim ettirecek ve ayrıca on gün talim terbiye yaptıracaktı. Bu olaydan beş gün sonra bir İngiliz albayı Ali Fuat Paşa'yı ziyaret ederek kendisinden özür dileyecek ve İngiliz yüzbaşısını affettirmeyi sağlayacaktı. İngiliz yüzbaşısı da aynı gün apar topar Ankara'yı terk ederek trenle İstanbul'a hareket edecekti. Ankara'nın ne çetin ceviz olduğunu anlamıştı ve bunu ömrünün sonuna kadar anlatacaktı. Akıp giden raylar posta diyen Ali Fuat Paşa'nın o gür, o erkek sesini İngiliz yüzbaşısının kulaklarına çaka çaka tekrarlar gibiydi.
Anlaşıldı. Size rütbenin beynelmilel olduğunu öğretmemişler. Posta!
Aynı gün Mustafa Kemal'in arabasıysa Anadolu'nun tozlu yollarını aşa aşa büyük kurtarıcıyı karargahıyla beraber Erzurum'a götürmekteydi. Onlar sıra sıra dağları geçecekler ve Erzurum'da Türk milli mücadelesinin altın bir sayfasını daha açacaklardı. Amasya geride kalmıştı ve bir tarihi bağrına basmaktadır. Yalçın kayalıkların üzerinde bir ses yankılar yapmaktadır. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracak.